Evet arkadaşlar, bayağı geliştirdim. Yeni uyandım. Üçüncü bölüme geçtim. Yeni pet aldım. Şu mor olan. Senin ben geçemezse. Ara çıktım lan ben tepeye. Kaç kupa yaşıyor? Birlikte bakalım. 50 kupa mı? Gerçekten. 20 yıl sonra. O anca indik. Biz bunu yapamayacağız. Öteki 500 kupa istiyor. Gidip yeni bir tane kanat alalım. Neredeyse bütün kanatları aldım. Oğlum bu ara çok güzel kesin. Nasıl alamıyorum? Alamıyorum bir türlü bunları. Bunları nasıl alamıyorum? He, 8 bin. Toplam 2000 falan istiyor ya. Çok değil. Bin dedim de nasıl okunuyor ben de bilmiyorum. Hediyemiz açılmış. 1 milyon altın iyidir. Altın gelmiyor ama. Ha, bastım kısa ekran var. Bu alan bizim öteki normalde yürüyormuş. Bunu görünce ben yavaşlıyorum.
Karakteri de akşam geçti. 1000 kaldı. 9000 olsun öyle alalım. Ben o peti nasıl reklam izleyerek aldım bilmiyorum. Şurada altta görüyor, gösteriliyor. Ama bayağı yukarıda. Yer bile gözükmüyor. Adam bak az kalsın. Lan yeter, doğru. Bir reklam daha. Böyle daha fazla para veriyorsan. Ne geldi yine lan? Lan artık oyun kasıyor. O kadar parayı oyun bile kaldıramıyor. Bu muydu alacağımız kanat? Yoksa bu muydu? Yok ya, buydu. Evet. Gelin hızına bakalım şimdi. Şuş. Oyun kasıyor. Öteki en sondaki var ya, şey olacak.
Eğer bir Android telefon varsa bu videoyu mutlaka izlemelisiniz.
Kanatla dokunduğunuzda tırrrr diye, yani o kanatla şey dokunduğunuzda makinenin dokunduğunuzda direkt çıkıyor.
Birazdan size göstereceğim uygulama telefonundaki birçok uygulamanın yerine tek başına doldurdu. İsmi ise Opera. Bu uygulama artık çok güncel ve gündelik hayatınıza kolaylıkla uyum sağlıyor. Mesela aklınıza bir şey mi takıldı?
Şu reklam bitsin, hadi yeni açacağım.
Hemen Arya'yı açıyorsunuz ve aklınızda
Oh, başladı sonunda. <laughs> Oyun yani. Oyun başladı, ben değil.
Kuzenim Moni dediği çocukla geçtim. Orada boyuna çıkıp çıkıp aşağı iniyor. Ben nasıl şu an 63 kupam var? Onu hiç anlamadım. Ama bu kanalda daha mı kolay oluyormuş lan? Bir reklamla gitme hakkı alıyorum. Üf, üf. Çatısında yine. Keşke saat olan yerde olsa. Sesim garip oluyor olabilir. Çünkü daha yeni kalktım. 113 kupa. Bence yeterli bize. 37 bin kupa yapmamız lazım. Ay kupa diyorum ya. Para. Para işte, anladınız mı? Bak şimdi. Öteki petlerimi çıkartıyorum. Çıkardım. Çıkardım. Şimdi reklam basayım. Ay reklama basayım dedim.
Dalgalanır. Yeni Nivea Külten sıkılaştırıcı ailesiyle 7 günde daha sıkı bir cilt. Cilt dalgalanır. Yeni Nivea Külten sıkılaştırıcı ailesiyle 7 günde daha sıkı.
Lan oyun kasma bir dur. Bak şimdi verdiği paraya bak. Tek olsa bile iyiymiş. Ama bunu takalım. Allah oyun kasıyor. Kusura bakmayın, çok oyun kasıyor bence. Çünkü bu kadar para olsa ben de kaldıramazdım.
Sonra 400 ay kaç kupaydı? 400 falandır. 400 kupa lazım. Onu da şeyde kasacağız. İkinci bölümde. Burada daha az kanat. Bak şimdi. Ben birinci seviyeydim ya ilk oyuna başladığımda. Adamlar beni nasıl geçiyordu onu göstereceğim şimdi.
Sonsuza dek evet.
Bakın şimdi. Ben oyuna ilk başladığımda kanadım bile yoktu. Çıkıyordum. Adamlar buzda çıkıyorlar. Beni böyle hızlı geçiyorlardı. Ben birinci yere geldik. İkinci yere gidecektim. Oradaki çünkü birer birer veriyor. Reklam çıktı. Oley. Oley. Daha mı fazla para veriyor? Ama bu çok olacak kesin kuzeni. Burada da onun Ben ilk önce buna şaşırmıştım. Gerçekten buna nasıl kupa yaptım bilmiyorum. Çünkü geçenki videomuzda öteki ikinci bölümde sınırsız kupa alabildiğimiz için ben de 30'a kadar almıştım. Tüm ben nefesimi harcadım yine. Bak yaşanıyor. Bir tane karakter kostüm alalım isterseniz. 11 FPS dur kasma. Alalım. Reklamına ben.
Siz. Sahne fobim var benim.
O zaman tatil mi? Yoksa sen
Bak. Ha. Lan bunların da mı varmış?
Bilsem bunu alırdım. Durun ya, ben bir kere kullanacağım bunu. Karaktere bak girdim. Bu karakter daha hızlıymış sanki. Evet öyle. Bence artık bunu kullanayım daha hızlı çünkü. Yani bana göre, ötekine göre daha hızlı. Kuzenim gülecek ama yani herkes gülecek mi? Olsun ama en önemlisi o değil. En önemlisi iyi olmak. Ama çok uzun lan bu. Ben artık parasına göre, petlerimi, kanadına göre, hızına göre, ondan sonra karakterimin hızına göre. Harbi lan ötekilere de bakalım bir. Kafam sıkılacak hep. Kaç kemiğim kırıldı bilmiyorum. Ama bu ne alaka şimdi? Ne güzelmiş ama hızlısı bu. Belki de oğlum durun bir, benimkine bakacaktım. Kendi kime bakacaktım. Ah, oh. Oğlum bir şeye bakacağız, ona bile izin yok ha. Of. O insana da başlayacağım şimdi. Allah sinirleniyorum. On hızı varmış bizimkinin. Aman boş verin. Siz bu oyunda yüklerseniz bu karakteri alın. Tercihim benim. Çünkü çok hızlı gidiyor. Ayıcığımız gelmiş hoppa. Altın versen de işe yaramıyor.
Ama karakter çok saçma uçuyor. Ben şuraya kadar öteki kanalda yarım saatte gelmiştim. Öteki karakterle. Lan oyunun kasmasından oraya çarpıyorum artık. Peki Raymond dediği çocuk burada mı? Tersten çıkıyormuş şimdi. Bu iş mi? Oğlum bir çekilin de. Çekilelim daha. Hop. Lan çıkmıyor karakter. Karakter kafayı yedi. Heh. Yani her şeyin en sonunu alacağız ki daha da hızlansın karakterimiz. Bu hızla devam edeceğiz her videomuzda. Hoppa. Allah Allah, oyun bozuluyor sanki. Videomuzda 200 kupada kapatarak ya. Yani kapattık 200 kupada. Oraya gidene kadar ben çıkamam ki. Karakter çok yavaş ama. Karakter dedim de kanadım çok şey. Ezik bir kanat. Ben kullanmıyorum. Ben kullanmıyorum. Oyuna bak girdi. Şimdi öteki tarafta şey yapacağız. Sana bir bakacağız. Bence bir yerde kız karakter olması gerek. Bir yerde de şey olması gerek. Erkek.
Sırada Müşfik Bey'in yeni önerisi var.
Ama en hızlı o karakter olduğu için ben o karakteri aldım.
O zaman tatil mi? Çok iyi geldi.
Denize
Bakalım burada nasıl, hızlı mı? İyi, burada da hızlı.
Ama kupa 10 kat daha fazla gelecek. Çünkü 50 kupa veriyor. Valla burada bile anca bir saat
Eğer bir Android telefonun varsa bu video Birazdan size göstereceğim uygulama telefonundaki birçok uygulamanın yerini tek
Reklam bitsin, kaydı yine açıyorum. Çok saçma bir tane reklam gördüm ya. Ama önceki kanadımda yarım saatte anca buraya çıkmıştım. Artık karakter çok yavaştı. Bu Miraç'tan bile hızlı gidiyor. Bir an gülesim geldi. Sanki kayıt daha yeni açılmış gibi ama. Bilmiyorum. Lan kayıt şu hızlandırdığım yerden git Allah'ını seviyorsan. Hızlandırmıyor ama ötekinin şey işte şu kontrol ettiğim yer var ya. Şu. Onu diyorum ya. Buraya gerçek hayatta çıksaydım var ya. Şu an en yukarı çıkana kadar 40 yıl geçmişti aradan. Yok. İsterseniz bir kupa daha alalım. 300 yapalım bırakalım ya. Ama daha hızlı kanat yok mu ki? Ötekiler dokunuyor, havaya doğru uçuyor. Bak şimdi çocuk beni az kalsın itiyordu. Gördünüz mü? Şuradan çok küçük bir şey geçti. O da o kanattı tabii. Oğlum bağırıyorum da inşallah hiç kimse uyanmaz. Çünkü herkes uyuyor. Abo. Abo. Sesi ben yapıyorum. Ne oluyor lan?
Alt tarafı bir ses çıkardım lan. Başka bir sesler geliyor. Wow, wow, wow diye. Oğlum korkmaya başladım lan. Arkamdaki cam full açık. Bir gelse ben ne yapacağım? Of, sırtım kaşındı. Kaşıyınca acıyor. Sonra arkamdan birisi gelecek diye korkuyorum ama. Pat diye birisi kafasını uzatsa sipsiyah korkarım valla. Oh. Üşendim lan şimdi. Hadi sus.
Aa, fırsat.
Miau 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 miau.
Aa, bir fırsat da benden.
Korkuttun lan beni. Oh, şöyle döneyim de. Arkamdan inşallah kimse çıkmaz. Nane yedik. Oha, çok hızlı lan. Biz nane yedik. Nane yedik. Evet arkadaşlar. 300 kupa yaptık ama. Öteki yerde nasıl hızlıyız ona bir bakalım. Yapmış mıydık lan biz?
Sırada Müşfik Bey'in yeni saksı önerisi var.
Ekrem seni ben.
O zaman tatil mi?
Oha, hıza bak. Ben anca buraya yarım saatte çıkmıştım. Kapıyı kim açtı?
Pamuk Efendi. İşleri almayı unutmuşum Pamuk.
Hı.
Eve gel.
Korktum ha.
Korktum mu?
Öyle pat diye kafamı uzattın ya. Ne bileyim ben. Işığı kapattınız tabii.
İnsan yarım saat sonra çıkar da. Şimdi nasıl anlayayım?
Sırada Müşfik Bey'in yeni saksı önerisi var.
Yarım saat sonra yeni.
O zaman tatil mi?
5 dakika sonra şey ama.
Çok iyi geldi.
Denize girelim diyenler.
Yarım saat. Oluyor benim için. Midem bulandı. Yemek bile yemedim. Bir videomuzda sonuna geldik. Böyle bir şey yapmamı istiyorsanız like atmanız yeterli. Lan karakterin ne oluyor?